Esra'cığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Esra Elitaş, uzman klinik psikolog. Ee, nelerden bahsedeceğiz Esra bugün?
Bugün e, vesveseden konuşacağız, obsesyondan konuşacağız. Bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Bunları konuşuyor olacağız bugün hep birlikte.
Pekala, o zaman hemen başlayalım.
Evet, başlayalım.
Vesvese nedir? Ee, bu vesvese beyinde kalıcı hale gelirse obsesif, kompulsif, kompulsif e, bozukluğa dönüşür mü?
Evet, güzel bir soru. Şimdi vesvese aslında Arapça kökenli bir kelime. E, kuruntulu düşünce anlamına geliyor. İngilizce'de biz onu obsesyon, e, Türkçe'de de saplantılı düşünce anlamına geliyor.
Ha,
Aslında hepsinin anlamı aynı bakıldığı zaman.
aynı yere çıkıyor.
Aynen öyle.
Ama biz şeyden beri buna böyle vesvese, e,
Vesvese diyoruz. Eskiden vesvese deniliyormuş.
çok vesveseli bir insan diye e, söylenirdi.
Evet, evet. Öyle deniliyor. Şimdi e,
E, saplantılı düşünce, vesvese ne yapıyor bize?
şimdi günlük e, yaşamda şu şekilde anlamı var. E, kişinin endişeye düşüren ve onu e, rahatsız eden düşünceler anlamına geliyor. Ama psikoloji dilinde de kişinin kurtulmak istediği, kurtulmaya çalışırken yineleyen düşünceler. Şimdi bir de e, bu O K B'nin açılımı kompulsif dediğimiz şey, kompulsiyon ise e, bu düşüncelerden kurtulurken bunu davranışa vuruyoruz. Aslında e, O K B beyinde karar verme bölgesinin bozukluğu anlamına geliyor. E, beyin ne yapıyor? Düşünce ve duygu üretiyor. Şimdi bizim e, düşüncelerimiz sınırsız. E, buradaki düşünceyi durdurmamamız lazım. Şöyle düşünelim. E, suyun akışını bozmak gibi aslında.
Evet.
E, eğer siz suyun akışını bozarsanız ne olur? Ters etki eder ve yok olur her şey. Bunun gibi.
Evet. Peki e, kimlerde daha sık e, görülür? Kimler e, bu vesveseli şeye daha yatkındır?
Hı hı. Şimdi şöyle, e, gençlerde ve e, ergenlerde riskli dönemler, e, en riskli dönemler. E, çocukluk çağında da, yani okul öncesi e, çağında çocuklarda da görülebilir. Genellikle erkeklerde e, daha yatkın, erken yaşta görülürken ama kadınlarda daha fazla görülüyor. Şimdi Türkiye'deki kadınlarımızda temizlik biliyorsunuz çok önemli kültür olarak da. E, doğal olarak çocukluk çağında aslında biz buna karşılaşmış oluyoruz. Yani e, Japonya ve Türkiye'nin en ortak özelliği de takıntı düzeylerinin aynı olması. Şimdi biz kız çocuklarına daha yetiştirirken daha çok müdahale ettiğimiz için e, onlarda bu e, durum daha çok görülüyor.
Hmm, derin konular.
Evet.
<laughs> Evet. E, obsesif, kompulsif bozukluğunun sebepleri nelerdir?
E, genellikle detaycı ve mükemmelliyetçi olmakla ilgili bir durum aslında. E, vesvesenin hayatımızda bir nebzeye kadar olması gerekiyor. Çünkü bu bizim hata yapma riskimizi azaltıyor.
Ama e, zeka seviyesi yüksek insanlarda bu durum daha fazla görülmüş yapılan araştırmalarda. Şöyle, e, I Q seviyesi e, elli altmış olan bir kişinin düşünce üretmesi e, yetmiş seksen ise zeka seviyesi daha yüksek kişilerde bir milyon düşünce üretiyor. Bu da O K B'ye daha yatkın hale gelip getirebiliyor. Genetik olabiliyor. Eğer kişinin annesinde varsa kız çocuğunda oluyor, babasında varsa oğlan çocuğunda oluyor. Az önce de söyledim, e, yetiştirilmeden de kaynaklı olabiliyor. Unutulmaması gereken bir durum daha var. E, O K B bizim en hassas noktamızdan yakalıyor. Yani mesela, e, obsesif kompulsif bozukluk.
Neydi açılımı? Hı hı.
Şimdi eğer yeni doğum yapmış annelerde mesela en hassas noktaları bebekleridir. İşte gece nefes alıyor mu, almıyor mu? İşte mesela inancınız sizin en hassas noktanızsa oradan yakalıyor sizi.
Hmm. Evet, e, takıntılı düşüncelerden, bu durumlardan nasıl kurtuluruz?
Hı hı.
Neler yapmalıyız?
Hı hı. Ee, şimdi e, bizim ilk önce duygu ve düşüncelerimizi belirlememiz lazım. Biz nerelerde takılıyoruz? Onun için bir liste yapalım. İlk önce korkularımız ve korkularımızın altında yatan tahminlerden bahsetmemiz lazım. Mesela bu korkularımız nedir? Kirlenme korkusu mu? Hata yapma korkusu mu? Gelecek korkusu mu? Bunun altında yatan tahminler ne, neler mesela?
Hı hı.
İnsanlar benimle dalga geçer mi? Hastalık kapar mıyım? Bunu belirledikten sonra ikinci adım, olumlu düşünmemiz lazım. Şimdi e, diyelim ki gelecekteki sınavı kazanamayacağım, istediğim mesleğe ulaşamayacağım. Veya işte e, evlenemeyeceğim, sevgilim, e, sevgilimi kaybedeceğim ya da işte elim bir yere değdirsem hastalık kapacağım ve herkese bulaştıracağım. Şimdi bu düşünceler geldiği zaman bunların olma olasılığı ne? Yüzdeliğe vurun. Olumlu tarafı ne? Eğer olursa, başıma gelirse ben buna nasıl bir alternatif çözüm üretebilirim? Ee, şunu da söylemekte fayda var. Bastırmak o düşünceyi daha iyi yönetiyor anlamına gelmiyor. Mesela şu an size desem ki Derya Hanım lütfen beyaz bir ayı düşünmeyin desem daha fazla düşünür hale gelirsiniz. Bu size daha fazla tetiklenir.
Dikkatimi çekiyorsun oraya, değil mi?
<laughs> Evet. Ee, ne oluyor? İşte e, bunun etrafında daha fazla düşünüyorsunuz. Yani kontrol etmeye çalıştığınız şeyi daha düşünür hale geliyorsunuz. İşte obsesif düşünceler geldiği zaman da bırakın, onu gözlemleyin sadece. Ee, o daha saldırgan hale geldiğinde siz onu daha bastırmaya çalıştığınızda, öfkelendiğinizde e, bakın sakince izleyin. Hiçbir şey olmuyor aslında o düşünce geldiğinde.
Hı hı.
Misafir gibi gözlemleyin. E, sonraki adıma geldiğimizde bizim e, en etkili tedavi yöntemimiz e, exposure, yani yüzleşme tedavisi. Kişiler genelde e, yüzleşemediği için e, bu durum daha rahatsız e, edici hale geliyor. E, ne yapmak gerekiyor? Mesela şimdi bu düşünce geldiği zaman da aslında korku da beraberinde getiriyor.
Korkuyu da beraberinde getirdiği için bu duruma biz alışıyoruz yüzleşmeye geçtikçe. Ee, örnek vereyim mesela, çok tatlı bir danışanım vardı. Ee, çocukluk travması vardı. Ee, yuvarlak tanecikli şeyler yiyemiyordu.
Ha.
Evet, boğulma korkusu vardı. Şu an seanslarımızda mesela biz e, fındık ve leblebi yiyoruz. Çok da güzel, keyifli geçiyor. Daha sonraki adım e, bir hiyerarşi, e, korku hiyerarşi listesi oluşturmak. Sizi en çok rahatsız eden düşünceden e, en az rahatsız eden düşünceye bir sıralama verin, puanlama verin. Sıfırdan ona kadar bir puanlama verin. Daha sonrasında e, bunu kafanızda canlandırmaya çalışın. Mesela kompulsiyon davranışınız ne olsun? Kapıyı kitle, kompulsiyon davranışınız. E, kapıyı kilitlemeyi e, kontrol etmek olsun. Şimdi bunu kişi defalarca yapıyor ama bunu kafanızda sadece bir kere kontrol ettiğinizi hayal edin sadece. Şimdi o kişide daha çok korku oluşturuyor ama zamanla o korku azalıyor. Endişeyi de düşürüyor. Ondan sonra bu görüntüden sıkılmaya başlıyor. Zaten amacımız da burada bu. Daha sonraki adım e, kesinlikle e, spor yapın. Spor serotonin hormonunu tetikler e, ve e, sizi negatif düşüncelerden alır. Mutlaka yoga, pilates, açık havada yürüyüş, bunlar önemli. Son adımda iyi bir uyku. Çünkü eğer iyi bir uyku almazsanız yetişkin için yedi saat, yedi sekiz saat önemli. Negatif düşünceleri çok fazla tetikler.
Ha, o duruma da uyumazsak güzel.
Evet.
E, vesveseye daha çabuk e, kapılabiliyoruz.
Kesinlikle.
Peki korona sürecinden dolayı elimizi evde evde de olsak e, işte günde on defa yıkıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yıkayanlar var. Bu takıntı haline gele, e, getirirsek bundan nasıl kurtulabiliriz?
Hı hı. Ee, şimdi şöyle, bu dönemde endişeli olmakta bir beis yok bence. E, çünkü e, belirsizliğin olduğu yerde endişenin olması çok normal.
Evet.
E, bilmediğimiz, e, görmediğimiz bir virüsle karşı karşıyayız. Yani bir pandemi söz konusu olduğu için. E, yirmi saniye kuralına uyarak e, aslında günde on on beş defa yıkanabilir. Ama yirmi saniye kuralının dışına çıkarsak işte e, o zaman ciltte tahrişe ve takıntı dediğimiz şeye dönüştürebiliriz.
Hı hı. Ee, korona sürecinde de e, olsak e, bu e, bir takıntı mı yani? Takıntı böyle bir şey mi?
E, evet, evet.
Takıyoruz buna.
Yani şimdi takmamak için o yirmi saniye kuralına e, bizim uymamız gerekiyor.